Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere farklı tasarım ve paylaşımlarımızla devam ediyoruz. Sizlere de bugün güzel bir baklava tarifimiz var. Hemen yapabileceğiniz, yapımı çok kolay olan bir baklava tarifi. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Arkadaşlar bunlar için ben hazır baklava yufkası kullandım. Baklava yufkasının tepsimi çok büyük kullanmayacağım için yarısını kullanmak istedim. Sizler de bu şekilde kullanmak isterseniz yarısını kullanıp yarısını da buzdolap poşetine koyarak dolapta koyup daha sonra da dondurucudan çıkartıp kullanabilirsiniz. Bunlar için 3 su bardağı 600 gram kadar olan şekerimizi kullandım. Ve 150 gram çekilmiş cevizimiz var. Sizler fındık da kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Bir dilim limon, 150 gram tereyağı, 200 grama yakında sıvı yağımız var. Bir de 3 su bardağı şekere 3 su bardağı da su koyacağız. Sizler eğer şekeri daha çok seviyorsanız tatlılarda biraz daha fazla da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yapım aşamasına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızı paylaşarak desteklerseniz memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve yapımına başlıyoruz. Arkadaşlar ben burada tenceremize 3 su bardağı kadar şekerimizi koydum. Tekrar bakın aynı şekilde hangi bardağı kullanıyorsak onunla 3 su bardağı da suyumuzu ilave edelim. Şerbeti soğuk, tatlı sıcak olacak arkadaşlar. Yine el açması baklava tariflerimiz de var. Onlara da bakabilirsiniz. Bir de limon diliminizi koyarak karıştırıp aygaza koyup kısık ateşte 20 dakika kadar 15-20 dakika bakacağız arkadaşlar. Kıvama geldiği zaman kaşıkta belli oluyor. Akmasına bakarak o şekilde de kontrol edebilirsiniz. Bunu koyalım ve şerbetimizi, şekeri karıştırdıktan sonra şerbetimizin olması için bir taraftan da biz baklava yufkalarımızı ayırarak onların yapımına devam edelim.
Arkadaşlar bir de dikkat edeceğim husus hazır baklava yufkalarında yufkalarımızı bir şeyin altında hepsini çıkarmadan saklayarak yaparsak kurumayacaktır. Kuruduğu zaman çünkü şekil alması daha zor olduğu için o şekilde ayarlayalım. Kullanacağımız kadar birkaç tane çıkartarak yaparsak daha da iyi olacaktır. Yufkamızı açıyoruz arkadaşlar. Bakın kullanacağınız kadar. Benim tepsim çok büyük değil, fırın tepsim. Sizlerin tepsiniz daha büyükse ona göre daha çok yufkalardan ayırabilirsiniz. Bakın yufkalarımızdan birazını çıkartıyorum. Ve diğer kalan kısmından yine poşetimize koyuyorum kurumaması için. Yufkalarımız ne kadar kaldıysa bunları kalanları buzluğa koyduğunuzda daha sonradan börekte veya baklava yaparken kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada üzerini de bezden örtelim, havluyla temiz örttüğümüzde. İnce oklavanız varsa ince oklavayla daha da güzel olacaktır arkadaşlar. Ona benzer aparatlarda kullanabilirsiniz. Tepsimi yağlamadım. Üzerine bolca yağ koyacağımız için. Arkadaşlar ben ince oklavamızı aldım. Bunlardan elinizde yoksa kalın şiş de olabilir. Başka plastik olan bazı ürünler oluyor. Onlardan da kullanabilirsiniz. İsterseniz iki kat da yapabilirsiniz ama tek kat olduğu zaman da çok güzel oluyor. Hiç yağlamadan ceviz veya fındık hangisinden kullanıyorsanız bu uç kısımlarından biraz bırakıyoruz. Bu arada arkadaşlar fırınımı 200 dereceye ayarladım. Bir taraftan onu da ısıtıyoruz. Yapımı gayet kolay. Hiç yufka açmaya bilmeyen kardeşlerimiz de kendi baklavalarını rahatlıkla yapabilirler. Bakın bu şekilde büzüyoruz. Fırın tepsimize Hepsini tek tek yufkaların dizelim arkadaşlar. Yufkamızı bakın enine koydum. Tekrar bir tane daha göstereyim. Sizin tepsinize göre fırın ölçülerine göre değişebilir arkadaşlar bu kullanacağınız yufka sayısı. Eğer büyük tepsiye yapıyorsanız şekerini 3 bardak değil de 4,5 bardak kadar, 4 bardak kadar en az suyla birlikte koymanız lazım. Aralarında yırtılmış olsa da sorun olmaz. Bu büzüldüğü zaman zaten içinde kalacaktır. Bu şekilde yufkalarımızı tepsimize dolduralım arkadaşlar. Bir taraftan şerbetimizi koymuştuk. Bakın şerbetimizin kıvamı gayet güzel. Ne çok koyu ne de çok sıvı. Kaynattık tepsimizi hazırlarken. Diğer taraftan da sıvı yağ ile tereyağını karışarak beraberce erimesini sağlayacağız ve üzerine gelen tortular olacaktır arkadaşlar. Onları da kaşıkla her üzerine biriken beyaz köpükleri kenara alırsak tatlımızın görüntüsü daha da güzel olacaktır. Tepsimizin büyüklüğüne göre yufkalarımız değişebilir arkadaşlar. Benim buna 14 tane yufka yeterli oldu. Bakın tam ortasından kesiyorum yağını dökmeden. Bir taraftan yağımız ısınıyor. Tekrar böldüğümüz ortanın tekrar bir ortasından bölüyoruz arkadaşlar. Bir yufkayı dörde bölmüş oluyoruz. Arkadaşlar bakın yağımız, tortular oluşuyor üzerinde. Bunları başka bir tabağın içerisine biriken tortuları alıyoruz ki ya tatlımıza döktüğümüz zaman üzerinde kötü bir görüntüleme olmasın. Tatlımızın rengi daha da güzel olacaktır.
Yağımızı hazırladık. Üzerine tatlımızın içine yağ koymadık. Tepsimizin dibine yağ koymadık arkadaşlar. Üzerine bolca yağ koyuyoruz. Çıtır çıtır olması için. Kaşıkla bolca gezdirerek tepsimizi yağlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar tepsimizi yağladık. Tatlımızı. Bunu fırına koyacağız. Herkesin fırın ölçüleri farklı olabilir. Üzeri kızarıncaya kadar, altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Çok fazla sürmeyecektir. İnce hazır baklava yufkaları daha çabuk kızarıyor arkadaşlar. Daha sonra şerbetini hep beraber tekrar görüşelim, şerbetini dökmede. Arkadaşlar gayet çıtır çıtır olan tatlımızın birkaç dakika hemen çok az beklettikten sonra şerbetimizi döküyoruz. Birkaç saat bekledikten sonra tatlımızın üzerini kapatmayalım arkadaşlar. Hamur olabilir. Dinlendirdikten sonra tatlımızı servis yapabiliriz. Yapımı çok kolay ve lezzetli bir tatlı. Pratik. Arkadaşlar tatlımız çıtır çıtır bir tatlı oldu. Bakın sesini keserken sizler de duyacaksınız. İsterseniz bölebilirsiniz, ister bölmeden daha büyük olarak da servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Tatlımız gayet güzel, içi kat kat, dışı çıtır olan baklava tarifimiz. Sizler de deneyerek yaparsanız memnun kalırsınız inşallah arkadaşlar. Deneyecek olan kardeşlerimize şimdiden kolay gelsin. Afiyet şifa olsun inşallah.